Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın birlikte olan fotoğraflarını sizlerle paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Yemin dizisinden bir araya gelen Özge Yağız ve Gökberk Demirci dizide Emir ve Reyhan karakterine hayat veriyordur. Ve dizide gitgide aşkları gerçeğe dönüştü ve bir daha e, dizi aşkı gerçek oldu. Ve dizimizde Gökberk Demirci ve Özge Yağız gerçek hayatta da birlikte olmaya ve e, birlikte yaşamaya karar verdiler ve aynı evde yaşıyorlar. Sizler için de özel görüntülerini ve yepyeni fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve e, bir ara e, Özge Yağız ve Gökberk Demirci ayrıldılar haberi çıktı ve ayrıldılar. Çok uzun sürmedi. Yeniden birleştiler. Sizler için de yepyeni kareleri bir araya toplayıp paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videomu izlemeyi unutmayın. Sizler de eğer Gökberk Demirci ve Özge Yağız hayranıysanız kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu açık bırakmayı